Kuşadası Davutlar'dan selamlar dostlar. Ben Erdinç Erdoğan, Erdoğan Emlak'tan mutlu haftalar diliyorum hepinize. Giriş kat, havuzlu, kapalı otoparklı 2 adet yan yana 1+1 dairemiz var. Satılıktır dairelerimiz. İnce işçilikleri kaldı. Kısa zamanda toplanıp teslim edilecek. 1+1 havuz başı. Kapalı otoparkının olması büyük bir avantaj. İki ahbaba, iki kardeşe, iki dosta çok güzel denk gelir burası. Binamız bodrumludur. Kapalı otoparkımız var. Bir oda, bir salon, açık mutfak. Havuz başında güzel dairelerimiz var. Dairenizden sabah uyandınız, kahvaltınızı yapmadan direkt havuzunuza girebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle güzel de bahçesi var yanında. Bu güzel dairelerimiz yeni sahiplerini bekliyor arkadaşlar.